Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün yine konumuz aynı. Kar yağışı mevcut. Dışarı çıktım. Şimdi dağ yollarına gitmeyi deneyeceğim bu sefer. Bu ikinci vlogumuz olacak karla ilgili. Tekrardan kar yağdı. Şöyle bir cold start yapayım ilk başta. Araç bayağıdır yatıyordu. O yüzden bu kadar geç çalıştı. Şöyle müziğin sesini kısayım. Hatta direkt kapatayım sizler için. Bugün bir yola gideceğim. Dağ tarafına çıkacağım daha doğrusu. Acaba çıkabilecek miyiz? Orada kar durumu ne durumda? Biraz arabayı zorlamayı deneyeceğim. Hani bu sefer ilk vlogda zorlayamamıştım hani korkudan. Şimdi bir zorlamayı deneyeceğim. İlk başta bir arabanın etrafını temizleyeyim arkadaşlar. Ben size yola çıkarken tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir dışını temizledim. Her yeri buz tutmuş arabanın. Şöyle bir vitesi R'ye alayım. Biraz işin açığı korkuyorum. Çünkü araç bayağı donmuş. Üstü falan, kapı falan donmuştu ilk açtığımda. Şöyle bir camı falan temizleyeyim. İnşallah silecek donmamıştır dedim ama donmamış. Şöyle bir dağ yollarına çıkacağız şimdi sizlerle beraber. Şimdiden kaymaya başladı araba. Şöyle biraz ısınana kadar zorlamadan kullanacağım arkadaşlar. Hani ısındıktan sonra tekrar zaten biraz zorlayacağım aracı. Abim önümüze çıktı ama şöyle şu taraftan gidelim. Biraz tehlikeli karda arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Şöyle bir ana yola çıkayım, tekrar video açayım arkadaşlar ben size. Aslında kar lastiğinin önemi olabilir ya bu. Gerçekten Abdullah'ın Passat'ıyla mesela aynı yolda gelmiştik. Hiç 2000 motor olmasına rağmen araba hiç patinaja düşmemişti. Ama bizim arabamız direkt yaz lastiği olduğu için patinaja düşüyor. Şimdi normalde biz ilk videoda sağ taraftan gitmiştik. Şimdi sol taraftan gitmeyi deneyeceğim. Orası daha dağlık, böyle bir ana yol tarzı bir yol. Orayı bir deneyeceğim arkadaşlar. Şu an mesela bir gaza bassam direkt kayıyor zaten. Yollar tehlikeli. Gidebileceğim yere kadar gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir fotoğraf alırız. İstediğim bir yer var aslında, bir manzaraya karşı gitmeyi düşünüyorum. Oraya kadar çıkabilirsem ne mutlu bana. Sizlere güzel bir içerik çıkmış olur. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yokuşların başlangıcı geliyor. Biraz ilerledim. Ama buraları falan açmışlar. Ama az önce dikkat ettim, yer bayağı kaygan. Şöyle sakince bu taraftan gitmeyi deneyeceğim. İnşallah karşıdan araba gelmiyordur. Bakalım şurayı falan çıkabilecek miyiz? Bence çıkarız ya. O kadar da değildir. Yani kar lastiği bence o kadar da, kar lastiği diyorum. Yaz lastiği o kadar da rezil değildir diye tahmin ediyorum. Önlerin dişi var yani, normalde tutması lazım. Benim tek korkum mesela direksiyonu kırarken dümdüz gitmesi. Ondan korkuyorum. Yoksa gerisi önemli değil.
Şöyle bir şey var. Hava -3 derece. Şu tarafı kötü. Silecek. Siliyorum mesela, donuyor. Eğer silmezsem arkadaşlar direkt cam buz tutuyor. O yanı kötü. Baktığın zaman buralarda bir şey yok ya. Buralarda hızlanıyor direkt araba. Şöyle bir yukarı taraflara doğru çıkalım. İnişini de çekeceğim sizler için. Ama baktığınız zaman yollar açık ya arkadaşlar. Buralardan ooo, bayağı tehlikeliymiş ya. Biraz gaza bastım da az önce attı direkt ya. Dümdüz gitme olayı. O az önce bahsettiğim olaydan korkuyordum. Zaten o başıma geldi az önce. Şöyle bu ufaktan gidelim. Aa, bu dönüşlerde gaz vermiyorum sadece. Sıkıntılı olur diye. Karşıdan araba geliyor diye. Bakın mesela kayıyor direkt. Biraz tehlikeli. Bu arabayla aslında ben geçen sene babamla İstanbul'a gitmiştik. Üstünde daha beter bir lastik vardı. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Onda güzel gitmiştik. Hani sadece Bolu'da kar vardı. Bunda şu an çıktığımız yer tehlikeli. İnişi daha tehlikeli olacak. Ama sakin sakin ineceğim. Sadece sizlere video çekmek istedim ben. Mesela az bir şey gaza bastım da kendisi de zaten kesiyor direkt. Patinajı devre dışı bıraksam aslında iyi olur da bırakmak daha mantıklı değil şu an. Şöyle sakin sakin çıkalım. Şöyle yolu da göstereyim size. Aslında böyle daha rahat. Şöyle 3'e takayım. Çok patinaj çekmesin. Ha, baktığınızda aracım da ısındı. Şu an camlarım da ufaktan açılmaya başladı zaten. Baktın kayıyor ya. Biraz zorlasam kayacak yani, dümdüz gidecek araba da. Yo, şu an tutuyor mesela, hızlanıyor. Gayet de iyi hızlandı. Ama ilerisi tehlikeli. Şimdi ben şu tepeye çıkmayı düşünüyorum. O tepede güzel bir fotoğraf falan çekerim sizler için. Daha güzel olur. O yüzden o tepeye çıkmaya deneyeceğim. Acaba ilerleyen seviyelerde kar birikintisi daha fazla var mı? Onu test etmek istiyorum aslında bu videomda. İnşallah çıkabiliriz. Ben çıkacağımızı umut ediyorum eğer yollar böyleyse. Yol burası çamur. Asfalt da normalde. Hani burada inşaat olduğu için bayağı çamurlu yollar. Ama baktığınız zaman şu an tutuyor ya. Yani şey olarak bir sıkıntısı yok. Normal frenimiz de tutuyor. Otomatikte kullanabilirim. Ama dönüş yolunda da sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum işin açığı. Çünkü yolları neredeyse açmışlar yani. Bir sıkıntı yok şu an yollarda baktığınız gibi. Az önce bir tehlikeli bir şey vardı. Sadece virajlarımız keskin. Ondan korkuyorum. Bir de yokuş yukarı çıktığımız için korkuyorum. Dönüşte de ondan korkacağım büyük ihtimal. Burası açılmamış arkadaşlar. Burası bayağı tehlikeli. Oo. Burayı inemeyiz arkadaşlar. Yukarı çıkamayız.
Çıkarsak bayağı sıkıntı olur ama sizler için çıkmayı deneyeceğim. Böyle bir sakin sakin manuelde çıkayım. Burası şu an full buz. O yüzden bayağı tehlikeli. İşin açığı biraz korkmaya başladım şu an. Bu kadar buz beklemiyordum. Normalde aşağısı çamur. Kar da yağmıyor baktığınız zaman ama ben bayağı yukarı gidecektim ama ileriden şu an dönebilirim işin açığı. Çünkü oranın yokuşlarını falan da çıkamayabilirim. Ondan korkuyorum. Oradan döneriz olmadı arkadaşlar. Ya da baktığınız zaman biraz daha eğer ilerlediyse, ilerlediğimizde kar birikintisi açıldıysa bakınsana da direkt patiye biniyor araba. Aslında yaz lastiğiyle iyi bir güven. Normalde sizin yapmanızı tavsiye etmem ben. Aracın huyunu biliyorum az çok ama yaptığım iş tehlikeli işin açığı. Ama baktığınız zaman sakin bir şekilde çıkıyoruz ya. Şu an sakin bir şekilde çıkıyoruz. Sadece araba gezmesin yeter. Böyle dediğim olay direksiyondan dolayı gezmesin yeter. Yukarı doğru çıkamayız arkadaşlar ya. Şurada falan kalırız. Büyük ihtimal şurada falan kalırız çünkü araç şu an hiç güven vermiyor. Şuradan bir dönüş yapabilirim. Yukarı manzaraya çıkacaktım ama büyük ihtimal çıkamayacağım. Yaz lastiğim olsa çıkardım. Sıkıntı yok. Yarın başka bir araçtan deneriz. Şöyle bir iniş yapabiliriz aslında. Çünkü şöyle bir aşağı ineyim öyle göstereyim arkadaşlar. Ne kadar tehlikeli olduğunu. Bir beraber bakalım sizlerle. Şöyle direksiyonunu düzleyeyim hatta. Şöyle bakın arkadaşlar. Mesela şu an çamurun üstünde gitmiyoruz. Şurası buz baktığınız zaman. Burada da köpek falan çıkabilir. O yüzden kapımı açık tutuyorum her ihtimale karşı. Şurası bildiğiniz buz. O yüzden bayağı sıkıntılı. Ama şimdi bir inişe geçeceğiz. İniş yaparız. Buralar çünkü bayağı tehlikeli. Dönüşte buradan dönemeyiz %90. Baktığınız zaman şöyle ufaktan aşağı doğru inelim. Bakalım inebilecek miyiz? Sakin bir şekilde gidersek ineriz diye tahmin edebiliyorum. Kusura bakmayın, ben şahsen orayı çıkarız diye tahmin ediyordum Tokilerin yapıldığı yerde. Ama baktığınız zaman yerimizden bile zar zor ilerliyoruz. Hatta şuradan şöyle geri geri gidelim. Gaz vermeyelim. Şöyle hatta Toros'un geçtiği yollardan iz kapanmadan sakin sakin gitmeyi düşünüyorum. Vitesimi 1'e aldım. Şöyle sakin sakin inelim. Ben size şöyle ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yola devam edeceğim. Aynı yerdeyim. Bir mola vermiştim. Şöyle yolda kristallenme mevcut. Baktığınız zaman yolda kayacak gibi biraz korkmaya başladım işin açığı. Şöyle arabaların gezdiği yerlerden gideceğim. Şöyle yavaş yavaş, sakin sakin. 5 kilometre hızla ineceğim. Çok zorlamayacağım. Zaten şu yokuşu inersem gerisi kolay. Sadece burayı inmem gerekiyor. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama Bayağı bir yolda kristallenme mevcut. Allah'tan ki ön iki lastiğim iyi yazlık ama ön ikide diş var. Arkalarda hiç diş yok. Biraz tehlikeli bir kullanım işin açığı. Yaz lastiğini de değiştirmeme sebebimizi söyleyeyim. Biraz hızlandım, sakin gideyim. Yaz lastiğini şu sebepten dolayı değiştirmedik. Normalde kar yağdığı zaman biz bu arabayı kullanmıyorduk. İkinci bir arabamız vardı. İkinci arabamızda mesela size söyleyeyim, Broadway veya Spring tarzı bir araç kullanıyorduk. O yüzden bu aracı çok çıkartmıyorduk. İşin açığı o daha zevkliydi. Ben onu kullanmaktan daha çok zevk alıyordum. Ama onu sattıktan sonra bir araç almadık. Sadece bunu kullandık. Hatta şöyle göstereyim. Biz bu arabaya 2 sene bindik. Tam 2 sene 1 ay falan oldu. 155 bin de almıştık. Şu an 211 bin olmuş. Yaklaşık herhalde bir 60 bin kilometre falan binmişiz. Hani bayağı yol yaptı araba. Biz bayağı da yol yapıyoruz bu aralar. Bir tane araba alacaktık. Nasip olmadı, almadık. Dedik bundan devam edelim. Bunu da hiç satma düşünceniz var mı diye sorarlarsanız, yani satma düşüncem de yok. Gayet güzel bir araba baktığınız zaman. Alacak olan kişilere de tavsiye ederim. Çok şükür bir sıkıntı vermedi. Şu an sadece sunroofumuz bozuk. Onu da farklı bir videoda anlatacağım. Sunroofun neden bozuk olduğunu. Bayağı bir masraf açtı. 20-25 bin liralık bir masraf açtı. Hani 25 milyarlık bir masraf var diyeyim size. Ondan sonra yapılacak sunroof. Şu anda kış olduğu için de sunroofu kullanmadığımız için yaptırmayı uygun görmedik. O yüzden hani kışın yaptırmayalım, yazın yaptıralım diye bir karar aldık. O yüzden şu an sunroofumuz aktif değil. Sadece şu ana kadar 2 sene bindiğimizde bir tek sunroofun arızası. Bir tek sunroof arızası verdi. Başka bir arıza görmedim. Ben araçta işin açığı 2 senedir biniyoruz. Sadece bakıma gidiyoruz. Size daha detaylı bir şekilde farklı bir videoda anlatırım. Şimdi şöyle göstereyim. Yolda hala yolda kapanmaya başladı. Normalde araçların izi geçiyordu arkadaşlar. Ben bir işin açığı biraz mola vereyim dedim. Bir etrafa falan baktım. Birkaç tane araç geçti. Keşke peşlerine gitseymişsin dedim. Ama şu an tehlikenin geçtiğini umuyorum. Çünkü şurada yol açılmış arkadaşlar. Burayı sakin bir şekilde inersek, hatta ben arkamda araba yok. Şu tarafta iz var. Şu izin üstünden gitmek istiyorum. Şöyle gidelim. Sakin sakin. Şöyle şuradan geçeyim arkadaşlar. Şuradan şimdi buraya geldik. Buradan sakin bir şekilde inebiliriz arkadaşlar. Şu an frenimiz tutuyor. Şöyle diğer arabanın geçmesini bekleyeceğim. Şöyle arkamda araba var. Onun geçmesini bekleyeyim. Ondan sonra beraber inelim. Evet arkadaşlar, şu an aşağı tarafa doğru iniyorum. Az bir kendisi kesmiyor. Otomatikte kullandığım için bayağı şey yapıyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım. Bir yere gideceğim tekrardan. Orada sizlere görüntü açayım.
Güzel olmuyor değil mi? Dönmüyor ya araba. Arkadaşlar çeviremiyorum. Bu arada park freni arızası veriyor. Hani kendini korumaya alıyor. O yüzden de çevirmek istemiyorum. Trafiği de tehlikeye atmak istemediğim için hani böyle bir yola geldik. Normalde biz kışın da burada ufak deneriz. Evet arkadaşlar. Arabada şöyle bir şey oldu. Az önce arıza lambası yaktı. ESC'yi falan yaktı kendi kendisine. Ben de anlamadım neden yaptığını. Büyük ihtimal bu zorladığımız içindir. Hani zorladığımızdan dolayı ESP lambasını yaktı, ESC'yi falan yaktı. Normalde silinmemeye de başladı değil mi? Silmiyordu. Arızayı da silmiyordu.
Yok, silmiyordu.
Şimdi Allah'tan Emirhan sildi arızamızı çok şükür. O yüzden şimdi rahatız. Yani bu araçları zorlamamak gerekiyormuş aslında. Onu öğrenmiş olduk. Bu da bir bilgi olsun arkadaşlar. Aklınızda bulunsun Fluence kullanıcılar olarak. Herkes eğleniyor bu arada. Bütün Elbistan halkı yine Pınarbaşı'na gelmiş. Arabayla döneni mi dersiniz, kartopu savaşı yapanı mı dersiniz? Biz de Pınarbaşı'na geldik. Bizim aracımız maalesef dönmediği için böyle burada kalalım dedik. Şöyle baktığınız zaman aslında bayağıdır don olmuş. Şöyle göstereyim. Karı donmuş ha araba.
Don oğlum şu. Baksana.
Baksana.